Diş doktorundan çıktım. <laughs> Tipe bak. Yeni bir vlogtan hepinize merhaba. <laughs> Konuşamıyorum. Neyse şey, e, sol alt dişim çürüktü. Bir, bir birkaç ay önce bir geçici dolgu yapılmıştı. O düştü. O yüzden e, Çankırı'da da e, bir yine geçici bir dolgu yapıldı ama bu sefer birkaç gün sonra, yani en erken ne zaman randevu alırsam gerçek dolguyu takacak doktor hanım. Öyle. <laughs> Neyse. Ağzımı kapatmadığım sürece yakışıklıyım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Evet. Şimdi ne yapacağım? Ee, öncelikle bir hazır aklımda randevu varken bir randevuyu alayım erken ne zaman alabiliyorum diye. Öyle. Asıl vlogu haftaya çekeceğim. Haftaya çünkü final haftam başlıyor ve iki hafta sürüyor. O yüzden uzun bir video sizi bekliyor diyebilirim ve daha düzgün bir video umarım. Daha düzgün bir tiple. Evet. Birkaç saat herhalde bir şey de yiyip içemem ama o yüzden e, ne sorun değil, su içerim. Evet. Bir de şöyle kitaplarım var. Bölümümün aldırdığı kitaplar. Ee, işte bu hafta da zaten şey oluyor. Ee, üniversite sınavı var herhalde, yanlış bilmiyorsam. İşte Türk Dili ve Edebiyatı bölümü isteyenler ya da Türkçe öğretmenliği isteyenler vesaire. Bu kitaplara ihtiyaçları olacak muhtemelen. Ee, ben ikinci sınıfım, üçüncü sınıfa geçeceğim inşallah. Burada yani birinci ve ikinci sınıflar için daha çok. Ee, öyle yani e, çoğunluğunu sıfır aldım. Yani herhangi bir e, yırtığı, yıpranmışlığı vesaire yok. Sadece bazılarında şey var. Önemli yerlerin üstünü çizmişim. O da hani size iyilik olsun diye, yani sonuçta siz çizmeyin diye. Hani sizi uğraştırmamak için. Hani ne kadar iyiyim. Neyse. Kendimi övmeyi bir kenara bırakayım. Evet. Sadece kitaplarım arasında şu biraz eski. Bu da niye eski? Çünkü bunu sıfırdan almadım. Bunun ikinci ellerini buldum. Ki ikinci eli şöyle. Ee, benim aldığım kişi ilk sahibi mi belli değil. Hani ilk sahibini bulabilmek için herhalde Müge Anlı'ya başvurmak gerekiyor, bilmiyorum.
Ve bunu e, fiyatlandırırken galiba şey biraz makul fiyata vermeyi düşünüyorum. O yüzden sıfırın o kadar para vereceğinize böyle ikinci elleri alın daha iyi. Ya da cebiniz kaşınıyorsa para harcamak için harcayın yani, bana ne. Şuraya dolap hesabımı bırakıyorum. Dolap hesabımdan satmayı düşünüyorum. Öyle. Alabilirsiniz. Öyle. Bir de şey, üçüncü kitabım çıktı. Ee, önceden vloglarda ara sıra gösteriyordum yazarken. Arsız Gönül çıktı. Onda görselini şuraya ekliyorum. Aşağıya da üşenmezsem şey linkini koyarım. Öyle. Şimdi e, biraz oyalarım, ondan sonra tekrar çekerim. Tekrardan merhaba. Şimdi biraz daha normale bindim. Öyle eczaneye gittim, ilaçları aldım. Şöyle. Bunları işte akşamdan sonra kullanmaya başlayacağım. Öyle e, makinede durmuş. Şimdi çamaşırları asayım. Suyu da ısıtıyorum. Kahve yapacağım. E, haftaya zaten finaller var. Söylemiştim. Yavaş yavaş not çıkarmaya başlayacağım. Yani diğer derste notlarını çıkardım da bir tane dersin notu kaldı. Onu çıkarmaya başlayacağım. Öyle. Evet, videom buraya kadardı. İzlediyseniz teşekkür ederim. Ee, şöyle. Daha tam da bitmedi aslında. Biraz sıkıldığım için bir de yemek de yiyeceğim. Acıktım. O yüzden çok da uzatmak istemedim. Dediğim gibi bu kısa bir vlog olur ama haftaya böyle güzel bir vlog gelebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.